Host olmayınca. Japonya'nın bir numaralı gülü geliyor.
Ya
Gelmiyor. Geri gidiyor. Jene oturduğumuzu bile hatırlamıyorum ha.
doktor mu ne la bu? Doktor.
Yapma.
Harbi.
Doktor derdime bul bir çare. Oğlum yer. Ananı sikeyim. Dördümüz birden nasıl yedik oğlum? Map çok mu küçük? Boku yedik. Oh yeah. Karga yok.
Benim 10 kargo öttürmüşüm.
Ananı yiyeyim ya.
Doktor dışarıda.
Ananı yiyeyim. Jeni bozdu piç. Oğlum yaklaşınca jene olan şeyim gidiyor ya. Ufacık kalıyor ibresi. Adam bota dönüştü, kurtarmıyor. Sokacağım bunların gireceği oyuna da kanka ya. İlk asılmada herifler bota dönüşüyor.
Aga doktor görünce ay ananı sikeyim.
Ama emmi bir değil iki değil. Herkes şey yapar mı ya?
Doktordan korkuları
Jeni sikeyim
bunların Allah korkusunu geçmiş.
Oğlum az önce yan bambaşka bir yerde orospu çocuğu. Son saniye geliyorsun, sikeceğim he. Jake. Jake duyuyor musun beni? Jake Park.
Kanka
Biri bütün paletleri deviriyor aman aman.
ben.
<laughs> Görüyor. Asiktir. Ne bağırdın la?
Ah, diye bağırıyor. Kanka bu siktiğimin kum torbası çalışmıyor mu?
Adamı askıdan aldın mı? Askıda patlat.
Hayır.
Alman lazım.
Nasıl bağırıyor abi? Rahatsız oldum amına koyayım. Abi herkes bir de duydurtturuyor ya.
Ay map'in ortasına basması yetiyor la.
Herkes bağırıyor. Bana gelen sen misin lan?
He he.
Aha şimdi etkinleşti. Nereye gidek?
İndin mi la sen? O ben değilim ha.
Anam anam geldi. Ananı sikeyim.
Aynı yere bir daha dönüyorum oğlum. Ne biçim oyun ya.
Ha geldi kum torbası. Sen neredesin ki?
Şeyin birine oturdum geri.
Nerede ya? Dışarıda mı?
Dışarıda dışarıda. Gemi enkazının önünde. Bağıracağım, kesin bağıracağım.
Kanka kendime gelemedim.
Adım asıp bana gelir mi ki ya?
Kanka iyileşsem kum torbası gidiyor mu?
Gitmez. Git beni sikeyim ya. Oy.
Sen mi kurtardın?
Yok. Ben kaçıyorum.
Seni mi kovalıyor?
Bilmiyorum ki, kalp atışı sürekli var ama adamı da görmüyorum.
Bende de sürekli var.
O zaman delirmişim.
<laughs>
Vay bahtım kesin çığlık atacağım asınca biraz uzaklaşsam iyi olur.
Ya siktir ya. Bot zaten Jake Park, o yüzden ben gitmiyorum. Ben kendi jenime mi gitsem geri ya? O jen bitecek mi çabuk ya? Aa gene delirdi. Yok.
Ananı sikeyim. Kum torbasına tam zamanında basamadık ya.
Jenny yemiş bitirmiş.
Kanka paso.
Jenny yemiş bitirmiş abi. Ya siktir git, oynamıyorum ben bunu.
Oha lan çakır hiç asılmamış. Sen kaçarsın.
Dediğin anda öleceğim çünkü kaçamıyorum. Campliyor mu?
Ya.
Yetişmeye çalışacağım. Akıl sağlığım pek iyi değil. Çok fena ensemde, kesin beni peşliyor.
Geldi bana biri.
Okey.
Sen kaç.
Ben de vampir. Geri dönmesem kaçar mıydım acaba? Neyse. Hayır.
Başında mı lan?
Şu an göremiyorum. Tamamen acı çekme üzerine bir oyun. Başka hiçbir şey değil ya.
Ya bu doktor oynayanı çok fena oynuyor ya. Allah razı olsun.
Hepimiz yaralıyız. Hepimiz yaralıyız. Biri geliyor. Jake bot mu lan bu?
Ben ya o kadar mı kötü oynuyorum amına koyayım?
Yok lan, sen değilsin bu.
Tamam.
Başkası bu. Meg Thomas'mış.
Kanka geri nasıl olacak bu kum torbası? 40 saniye sonra olur.
Olmaz ki. Ha şey. Geriye tam 40 saniye cooldown'u var hepsi o. Dolma olayının gerçekleşmesi için de gene kesinlikle birini alman lazım.
Boşa bastım amına koyayım.
Ha?
Jackpot. Kanka bitsin oyun da BF'ye geçelim yani. Tek şeyim o. Bak yine bağırtacak beni. Kanka bu kum torbası falan profesyoneller için ya.
Dayı dedim ben yarım saniye basıyorsun amına koyayım sadece tuşu. Ay ananı sikeyim.
Ben asıldım diye mi bağırdınız?
Bilmem. Sen göklere uçtun bayağı bir. Ondan sonra tuş bastı herhalde astıktan sonra ya.
Aynen. İzliyoruz anam. Çok kötü. Bizim adam bastı.
Nerede lan burada? Heh.
Güzel yapma oğlum. Bizim adam ölecek, saklan.
Dolapta takılsam bağırır mıyım acaba?
Kanka kadın bıraktı oyunu, debeden çırpınmadı.
Ölür mü? Bekleyeyim mi abi?
Ölür ölür.
Bakıyorum.
Bağırtırırsa dolaptan bağırır mısın?
Saldı mı? Tutuyor mu hala?
Saldı saldı.
Oğlum bu salmış hali mi?
Kanka hepsini kaçırıyor.
Ha tamam.
Ha. Aha sağ arkanda.
Beni gördü mü orada? Ay siktir git ya.
Görmüş. Görmemiş mi? Görmemiş. Aha lan.
Let's fucking go!
Güzel.
Ne kabız bir çar ya. Ne kabız bir çar.